Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat, hani biliyorsunuz adımı değiştirdim. Uzun zamandır video çekmeyi bıraktım arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, bir sıkıntı oluyor işte, arkadaşım çıkıyor. Video çekmediğim için de ben üzülüyorum yani, abone abonem azalıyor. Bugün size şarkı çalacağım arkadaşlar. Ben bir daha hayallerim, bilenler bilir. Gitarım var şöyle. Gitarımı çıkartıp çalacağım. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, burada gitar. Bu da erkek çalmaya şeyim. Bir dakika arkadaşlar. Hangisi daha güzel oluyor? Aa, ters arkadaşlar. Benim için ters oluyor. Bir deniyorum. Ben bir daha hayallerim minik bir gemiye. Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Siz belirleyeceksiniz. Yorum, yorumlarda yazın arkadaşlar. Güzel ol, güzel güzel olmuşsa güzel değil, kötü olmuşsa kötü değil. Ama arkadaşlar sizden tek bir ricam olacak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Ben bir hayallerim minik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim köreltmişti beni, nasıl sevdim seni, yıkıp da geçtim beni. Bence kötü arkadaşlar. Dislike. Acayip kötü. Dur bir arkadaşlar, kalın sesle bir deneyeyim. Ben bir hayallerim minik bir hiç olmuyor. Pembemiz. Arkadaşlar çok kötü oldu. Ciddi kötü oldu. Ben bile kötü oldu diyorum. E arkadaşlar şimdi öbür videoda pembe mezarlık çekim mi çekmeyeyim mi söyleyen arkadaşlar, pembe mezarlık. Arkadaşlar bilmiyorum, biliyor musunuz? Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda, aşık cesetler şekerden tabutta. Hoş arkadaşlar. Arkadaşlar onu ezberleyip gelirim gerekirse. Bir dakika arkadaşlar. Aklımda bir şarkı daha var. Onu yapacağım.
Bu benden sizin için. Nasıl başlarsa öyle bitermiş aşklarda. Yaşım başım olmadan bildiğim bir tek şey var. Unutma seni benden daha çok seven asla. Bulamazsın, bulamazsın her yerde arasan da. İnsan sahipsiz kalır ya, anlar o zaman. Sendin nefes aldın, nefes almak zor. Üstüm başım alt üst olmuşum, bana verilen candan hesap sormuşum. Bir varmışım, bir yokmuşum, acı çekerek ölmek için doğmuşum. Ömrümün en güzel yollarında bir deli kara sevdaya tutulmuşum. Haberin yok mu zalim, ben senli kalbimi mahvedip durmuşum. Bence arkadaşlar bu diğerinden güzel oldu. Bir tane daha şarkı söylesem mi? Yok arkadaşlar, söylemiyorum. Öptüm arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoda ne çekeceğimi söyleyin. Görüşürüz arkadaşlar.